Benim ilk gittiğim yer Maraş oldu. Maraş'tan Kahramanmaraş'ın merkezine bağlı Çiğli köyün, benim eşimin köyü. Önce akrabaların yanına koştuk. İlk planda onlara destek olmaya çalıştık. Ondan sonrasında ben dahil oldum, bölgeye geldim. Kahramanmaraş merkez, Nurdağ, Pazarcık, buraları dolaşarak Adıyaman, Adıyaman'ın üzerinden Hatay, Hatay, Samandağ, Defne, Antakya merkez ve en sonunda İskenderun'a geldim 3 gün önce. Yaklaşık işte 14 gündür falan şeydeyim, bölgedeyim. Biz 99'da da iki arkadaşım daha doğrusu onlarla 99 İzmit Körfez depreminde dayanışma gönüllüleri olarak zaten görev almıştık. Şimdi yine dayanışma gönüllüleri çatısı altında bölgedeki insanlara, işte çocuklara, ihtiyacı olanlara yemek çıkarıyoruz. Burada yaklaşık 1000 kişiye yakın her gün yemek çıkıyor, 3 öğün. Barınma konusunda destek olmaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar ODTÜ Mezunlar Derneği'nden farklı yapıda bir sürü sendikalar, KESK, hepsi bize destek oluyorlar. Şu anda ise aklıma hakikaten ismi gelmiyor insanların. İşte federasyonlar var. Alevi Bektaşi Federasyonu var. Burası da zaten Cevi'nin yanında konuşlandık. Sağ olsunlar bize bahçelerini verdiler. Aynı zamanda World Central Kitchen diye bu World Central Kitchen'da yemek desteği sağlayan bize, bizim hem bağışçılardan aldığımız erzaklarla yaptığımız yemekler var, hem de bu kurumun dünya çapında faaliyet gösteren bu kurumun da destekleri var. Orada mahalle meclisleri oluşturduk. Küçük küçük şeyler, komiteler oluşturduk. O ihtiyaçları o komiteden alıyoruz ve onların dağıtmasını bizden sonra da işleyecek şekilde bu komitelerin bölgede faaliyet gösterecek şekilde bu bölgeden ayrılmak istiyoruz. Kendi kendine yetecek hale getirdikten sonra. En büyük eksik burada tabii ki barınma, çadır. Herkes çadır peşinde. Erzak geliyor. Yiyecek konusunda bir sıkıntımız yok. Hem kahvaltı çıkarabiliyoruz, hem öğle yemeği, hem akşam yemeği çıkarabiliyoruz. Sadece biz değil, bölgede işte faaliyet gösteren resmi, gayri resmi bir sürü kuruluş var. Bunların hepsi yiyecek konusundaki sıkıntıları gidermiş durumda ama barınma konusunda hala çok büyük sıkıntılar var. Temizlik konusunda, tuvalet ve barınma konusu en büyük ihtiyaç listesinin tepesindeki şeyler şu anda. Çadır kentlerde KESK'li öğretmenlerimizden bir tanesi boş yer olduğunu ama insanların oraya gitmek istemediğini söyledi. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ama hocamız söyledi, doğrudur.
Yani bunun sebebi de insanlar kendi bölgesindeki evlerinin, işte mahallesindeki evlerinin yağmacılara teslim etmek istemiyorlar tabii. Onun için çadırı evin önüne kurmak istiyorlar. Çadırı bize verin, biz evin önünde kuralım diyorlar. Böyle bir sorun yaşıyoruz yani. Çadır kentlerde de biliyorsunuz hem tuvalet konusunda ve banyo konusunda daha organize bir yapı var. Resmi kurumlarda istiyorlar ki insanlar çadır kentlere yerleşsinler. İnsanlar da evlerini, mahallelerini bırakmak istemiyorlar. Biz evlerimizin önünde kuracağız diye böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Onu aşmaya çalışıyoruz şimdilik. İlk günden beri yani nelerin eksik olduğunu zaman içinde zaten yapılan belgesellerle belki de insanlar anılarını yazacaklar kitaplarla ortaya çıkacak. Çok büyük bir felaket yaşıyoruz. Yani çok fazla ili kapsayan bir felaket bu. Ama 99 depreminde de Körfez'in neredeyse tamamını etkilemişti. Yaraları sarmak kolay olmadı ama burada bir boşluk maalesef ilk bir hafta içinde çok büyük bir boşluk vardı enkaz kaldırmadan barınmaya kadar. Herkes onu söylüyor ama artık o dönem de aşılmış durumda. Şu anda yeniden inşası, insanların, çocukların, işte görüyorsunuz arkada çocukları oyalamaya çalışıyor arkadaşlarımız. Bir sürü oyun grubu oluşturmuş arkadaşlar, pedagog arkadaşlar geldiler bugün, görevi devraldılar. Ben de kitap okudum mesela biraz önce. Yani çocukları 99 depreminde de aynı şey vardı. İzmit çadır kampı, cephanelik çadır kampı, 1000 çadırlık bir çadır kampıydı mesela. Çocuklar ne yapacağını şaşırmıştı. Ben birinci ayda oradaydım. Tam Fransa'dan gelen fotoğraf atölyesi kurmuş gençler vardı. Çocuklarla işte fotoğraf çekiyorlardı. Onları karanlık odada basıyorlardı. Böyle atölye çalışmaları yapıyorlardı. O dönem çekilmiş fotoğraflar o dönemin tanığıydı aynı zamanda ve çocukları da oyalayıcı, belki de ileride fotoğraf sanatçısı olmaya itecek işte ya da ne bileyim medyaya, sinemaya meylettirecek faaliyetler bunlar. Bir şekilde buradaki insanları bu hani depremin ve felaketin haleti ruhiyesinden çıkarmak için bazı faaliyetler yapmak gerekiyor. Onları da elimizden geldiği kadar yapıyoruz ama eksiyiz. Çok eksiyiz yani. Desteğe çok ihtiyacımız var.